Herkese merhaba. Bugün gıda intoleranslarından bahsedeceğim. Daha önceki videolarımda gıda duyarlılıkları, gıda alerjileri ve gıda intoleransları hakkında size bilgi vermiştim. Şimdi hangi besinler ve besin grupları gıda intoleransına sebep oluyor? Bunları konuşacağız. Özellikle bu serimizde farklı besin gruplarının gıda duyarlılığına sebep olduğunu ve sizin de kendinizin belki de fark etmediği bir gıda duyarlılık olup olmadığınızı görmeniz için detaylı dinlemeniz sizin için de çok iyi olur. Öncelikle süt ürünlerinden başlayalım. Laktozu artık hepimiz biliyoruz. Hepimiz laktozsuz sütlere başladık ve toplumun birçok kısmında laktoz intoleransı olduğu bir gerçek. Laktoz özellikle karın ağrısı, şişlik, hazımsızlık, bazen ishal, bazen kabızlık gibi sindirimle alakalı problemlere sebep oluyor. Burada süt ürünlerini çıkartmak mümkün ama özellikle sadece peynir, yoğurt gibi besinlerde de inek sütü yerine keçi sütü, koyun sütü gibi süt tercihlerini değiştirmeniz de laktoz intoleransı olan bireyler için çok daha iyi olacaktır. Özellikle eski peynirler ve kefir gibi fermente ürünler de laktoz intoleransı olan bireyler için biraz daha iyi olacaktır. Şırdan mayalı peynirleri de ben kendi danışanlarıma, intoleransı olan danışanlarıma değil ama olma ihtimali olan danışanlarıma önerebiliyorum. Eğer laktoz intoleransınız olduğunu düşünüyorsanız laboratuvarlarda test yaptırabilirsiniz. Dışkı pH 'ınıza veya nefes testinize de baktırarak laktoz intoleransınız olup olmadığını görebilirsiniz. İkinci ürün grubumuz gluten. Gluteni artık hepimiz duyuyoruz. Glutensiz ürünler rafları bile oluşmaya başladı marketlerde. Hepimiz bilinçlendik. Gluten duyarlılığı demek sadece çölyak hastası olduğunuz anlamına gelmiyor. Glutene hem gliadin proteinlerine karşı bir duyarlılığınız söz konusu olabilir. O yüzden buğday, çavdar, arpa gibi gluteni içeren besinlerden ve bunun türevlerinden uzak durmakta fayda var. Çölyak hastalığı bir e, otoimmün süreçtir ve bir bağışıklık tepkisidir. Ama bunun dışında ayrıca gluten duyarlılığı demek sıklıkla tüketilen glutenle birlikte çölyakla aynı semptomları taşıyabilir. Bunun içinde ishal olabilir, şişkinlik olabilir, depresyon olabilir, özellikle sindirimle alakalı şikayetler olabilir. Mutlaka besinleri tüketirken, özellikle glutenli besinleri tüketirken hem sıklığınıza bakın hem de semptomlarınıza bakmanızı öneririm. Bir besin grubunda intoleransınızın olduğunu düşünüyorsanız çok sık yediğiniz besin gruplarında intoleransınızın hangi besin grubunda olduğunu fark etmeniz zor olabilir. O yüzden besin gruplarına göre ayırarak kendi intoleransınızı bulmak ve belki de bir beslenme danışmanlığı alarak bu durumu yönetmek sizin için faydalı olacaktır. Bugün size çok sıklıkla karşılaşılan iki tane besin intoleransından bahsettim. Gelecek videolarımda belki de hiç bilmediğiniz intoleranslardan bahsedeceğim. Sevgiyle kalın. Herkese iyi günler dilerim.